Önünde dört kapı olsa ve birini seçme hakkın olsa yaşamak için doğru olanı bulabilir miydin? Şimdi videomuza geçelim. Bulmaca kanalına hoş geldiniz. Yaşamak için doğru kapıyı bul adlı videoyla sizlere iyi seyirler diliyorum. Bu zamana kadar hiç suç işlememiş olan bir insansınız ve başka birinin işlediği suç sizin üstünüze kaldı. Mahkemeye çıkarıldınız. Mahkeme tarafından ölüm cezasına çarptırıldınız. Ancak mahkeme ölüm şeklini sizin kararınıza bıraktı. Yani size dört seçenek sunuyor ve sizin seçmenizi istiyor. İşte o seçenekler. Hakim size dört kapı gösteriyor. Bu kapıların arkasında sizi ölüme götürecek şeyler var. Birinci kapıda çok büyük bir ateş var. İçeri girer girmez sizi yakıp kül edebilecek güçte bir ateş. İkinci kapıda gözü dönmüş katiller var. Siz daha içeri girer girmez kurşunları üzerinize yağdıracaklar. Üçüncü kapıda zehirli bir oda var. Bir nefes aldığınızda sizi anında öldürebilecek güçte bir zehir yayılmış odaya. Dördüncü kapıda da aslanlar var. Bu aslanlar üç aydır aç bırakılmışlar. Hakim size hangisini tercih ediyorsun diye soruyor ve size kırk saniye süre veriyor. Şimdi kırk saniye düşünün bakalım. Ancak mantığınızı çalıştırın. Çünkü sizin hayatta kalma umudunuz var. Peki o zaman hangisini seçerdiniz? Süre başladı. Hangi kapıyı seçtiğinize karar verdiniz. Şimdi sizi öldürecek üç kapıyı söyleyeceğim ve en sonunda hayatta kalabileceğiniz kapıyı söyleyeceğim. Bakalım kimler mantığını iyi çalıştırdı. İlk olarak birinci kapıyı seçenler kesinlikle öldüler. Çünkü ateşten kurtulma imkanları yok. İkinci kapıyı seçenler katilleri ikna edebileceklerini sanıyorlarsa yanılıyorlar. Çünkü dediğim gibi gözü dönmüş katillerde acıma duygusu olmaz. Yani siz de öldünüz. Üçüncü kapıyı seçenler nefeslerini tutarak hayatta kalmayı planlamış olabilirler. Ancak nereye kadar tutabileceksiniz? O yüzden siz de öldünüz. Gelelim hayatta kalmayı başaranlara. Dördüncü kapıyı seçenler hayatta kaldı. Çünkü üç aydır aç olan aslanlar çoktan ölmüşlerdir. Ve siz dördüncü kapıyı bunu düşünerek seçtiyseniz hayatta kaldınız. Hangi kapıyı seçtiğinizi ve açıklamanızı yorumlarda yapabilirsiniz. Böyle videolar gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.